Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dolma yaparken baharat kullanıyoruz hepimiz. Ayrı ayrı baharatlar koyuyoruz. Ayrı ayrı uğraşmamak için dolma baharatımızı hazırlıyoruz. Aktardan alacağımız gibi kendimizi hazırlayabiliriz. Bunun için iki yemek kaşığı pul biber, acı veya tatlı sizin tercihinize kalmış. iki yemek kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı yeni bahar. Özellikle zeytinyağlı dolmalara çok güzel lezzet veriyor. iki çay kaşığı toz tarçın, iki tatlı kaşığı kekik. Ben tok kekik kullanıyorum. Kokusu çok güzel oluyor. iki tatlı kaşığı kişniş, bir yemek kaşığı kuru reyhan. Kavanozumuzu alıyoruz. Karabiber de ekleyelim tabii ki. Ben karabiberi top karabiber alıyorum. Kendim öğütüyorum, kullanıyorum. Bir yemek kaşığı karabiber. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dolma baharatımız hazır. Dolmamızı yaparken kullanıyoruz.